Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlarım, sizlere Bilgisarmal Yayınları'nın A Y T denemelerinden güzel iki adet tatlı sınav ayarında soru çözeceğim. Birinci sorumuz permütasyon, ikinci sorumuz olasılık sorusu olacak. İlk permütasyon sorusunu çözeceğim arkadaşlar. Bu sorunun farklı farklı çözümleri olabilir. Ben bir tane çözüm yapacağım. Benden farklı çözenleri muhakkak yorumlarda bekliyorum. Sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. Bir öğretmen ve on öğrenci aşağıdaki on bir koltuğa oturacaklardır. Oturma işlemi aşağıdaki kurallara göre yapılacaktır. Öğretmen dikdörtgen şeklindeki masanın başına görseldeki gibi oturacaktır. Öğrencilerden Ayşe ve Zeynep ikisi birlikte öğretmenin ya sağında ya da solunda bulunacaktır. Öğrencilerden Ayşe ve Zeynep arasında en az bir öğrenci oturacaktır. Buna göre bu oturma işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Her öğrencinin ismi farklıdır demiş. Yani herkesi, yani tekrarlı permütasyonu almayın demiş. Onu demek istiyor arkadaşlar. Herkesi farklı alacağız. Şimdi öğretmen burada ya da burada oturabilir. Toplam on bir koltuk diyor. Bakın beş koltuk üst sırada, beş koltuk alt sırada var. Bir tane de öğretmen koltuğu, on bir koltuk. Öğretmenimizin iki durumu var. Ya burada ya burada. Şimdi biz bir durumu bulacağız. Öğretmenimizin mesela burada olduğu durumu bulacağız. Bunu iki ile çarptığımız zaman öğretmenimizin burada olduğu durumunu da hesaplamış olacağız arkadaşlar. Şimdi öğretmenimizi önce görseldeki gibi burada kabul edeceğim. Ayşe ve Zeynep ikisi birlikte öğretmenin ya sağında ya solunda olacak ve Ayşe ve Zeynep arasında en az bir öğrenci bulunuyor. Şimdi arkadaşlar mesela Ayşe ve Zeynep sağda olsun. Sağda olma durumu kaç türlüdür? Mesela Ayşe burada, Zeynep burada olup arada bir kişi olabilir. Ya da Ayşe burada, işte Zeynep burada olup arada iki kişi olabilir. Ya da Ayşe burada, Zeynep burada olup arada üç kişi olabilir. Yani Ayşe ve Zeynep'in arasında bir kişi, iki kişi ve üç kişi olabilir. Daha da fazla olamıyor zaten. Bunları hesaplayacağım. Peki Ayşe ve Zeynep'i ben bir yere arkadaşlar tabiri caizse sabitleyeceğim, mıhlayacağım. Niye? Oynadığı andan itibaren eğer mıhlamazsam, sabitlemezsem buralarda da gezer. Yukarılarda da gezer ki ben onu ikinci bir ihtimal olarak almak istiyorum. Önce burada oturacaklar, sonra burada oturacaklar. Burası bizim için önemli arkadaşlar. Mesela önce burada otursunlar. Mesela Ayşe ve Zeynep burada oturdu diyelim. O halde değerli arkadaşlarım ben Ayşe ve Zeynep'i burada oturturdum. Bu araya kaç kişi kaç kişiden seçim yapacağım? Önce buraya eleman seçmem lazım değil mi? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi. sekiz kişiden ben buraya bir kişiyi seçeceğim. O zaman Ayşe ve Zeynep, Zeynep'i sabitledim. Burası sekizin birlisi olmaz mı arkadaşlar? sekiz kişiden bir kişiyi seçtim buraya. sekiz, hatta şuraya göstereyim. Ayşe ve Zeynep'i koydum buraya. Ayşe ve Zeynep. Araya ben değerli arkadaşlarım araya sekiz kişiden bir kişi seçtim. Doğru mu? Sonra diğerlerini kendi arasında yer değiştirebileceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Diğerleri de kendi arasında yer değiştirirsem yedi faktöriyel yapar. Ayşe ve Zeynep, Ayşe ve Zeynep de kendi arasında ne yapar? Yer değiştirebilir. O zaman totalde sekiz kişiden bir kişi seçtim. yedi kişi kendi arasında yer değiştirdi. yedi faktöriyel çarpı Ayşe ve Zeynep de kendi arasında yer değiştirdi. iki faktöriyel. Bu birinci durum. Sonra devam edelim.
Devam edelim. Ayşe ve Zeynep buraya oturdu. Araya iki kişi seçtim. O zaman şöyle oldu bakın. Ayşe bir, iki, Zeynep. Ben araya iki kişiyi nereden seçeceğim? sekiz kişiden. sekizin ikili kombinasyonu. Ayşe ve Zeynep buraya oturdu. Geriye kalan kaç kişi kaldı? altı kişi kaldı. Onlar da zaten altı faktöriyel şekilde yer değiştirir kendi arasında. O zaman şöyle oldu bakın. altının şey, sekizin ikilisi oldu. sekiz kişiden iki kişi seçtim. Çarpı geriye kalanlar altı faktöriyel oldu. Kendi arasında yer değiştirdi. Çarpı Ayşe ve Zeynep yer değiştirdi. iki faktöriyel çarpı bir de burada iki kişi var değil mi? Bu iki kişi de kendi arasında yer değiştirebilir. Unutmayacağız. Çarpı iki faktöriyel. Üçüncü ihtimal arkadaşlar Ayşe ve Zeynep buraya oturdu. O zaman şöyle olur. Ayşe bir, iki, üç, Zeynep arasında üç kişi olabilir. Ayşe, Zeynep. Araya ben sekiz kişiden üç kişi seçtim. Çarpı geriye kalanlar beş kişiydi. beş faktöriyel. Şimdi bakın. Bir kere sekizin üçlüsü var. Çarpı geriye kalanlar beş faktöriyel şekilde kendi arasında yer değiştirdi. Ayşe ve Zeynep kendi arasında yer değiştirdi. Çarpı bir de buradaki üç kişi kendi arasında yer değiştirebilir. üç faktöriyel dedim. Bakın sol taraf aşağı tarafı hallettim. Yukarı taraf için de aynı şeyleri yapacağım zaten. Doğru mu? Bu bulduklarımın aynısını yapacağım. O zaman ben bunları toplarım. Bunları topladığım zaman önce burayı bir düzenleyeyim, toplayayım. Gerisi kolay arkadaşlar. E sekizin birlisine geldi. sekiz çarpı yedi faktöriyel çarpı iki. E bu sekiz çarpı yedi faktöriyel demek sekiz faktöriyeldir. Burası iki çarpı sekiz faktöriyel oldu. Sonra burayı düzenleyelim. sekizin ikilisi e, neydi n'in ikilisi? N çarpı n eksi bir bölü iki. sekizin ikilisi sekiz çarpı yedi bölü iki. Yani yirmi sekiz yapar. yirmi sekiz. Hatta yirmi sekizi nasıl yazayım? Neyse yirmi sekiz yazayım önce. yirmi sekiz çarpı altı faktöriyel çarpı iki çarpı iki. iki çarpı ikide ne geldi arkadaşlar? dört geldi. Tamam. Sonra bu eleman nedir? sekizin üçlüsü sekiz, yedi, altı bölü üç, iki, birdir. Şunlar şunlar gitti. Ne kaldı burası? elli altı kaldı. Çarpı beş faktöriyel çarpı iki, üç faktöriyel altıdır. altı çarpı ikiden burası da on iki yaptı. Yani burası da e, sekiz, yedi, beş faktöriyel. Ha bakın şu on iki, altı çarpı iki diye yazarsam bakın dikkat. beş faktöriyel altı, yedi, sekiz. Şurası zaten sekiz faktöriyel yapmaz mı? Ha burası ne geldi? iki çarpı sekiz faktöriyel. Bakın buraya da bir düzenleme yapayım. Şu yirmi sekizi yedi çarpı dört diye açtım. Çarpı altı faktöriyel çarpı dört faktöriyel oldu. Peki şu altı dört faktöriyel, pardon burası dört. Şu altı faktöriyel gözüme takıldı arkadaşlar. altı faktöriyel ben altı, beş, dört, üç, iki diye açayım. Burada başka bir açılım var mı ona bakacağım. Sonra iki tane dördüm var. Ekstra yedim var. Bakın yedi, altı, beş, dört, üç, iki yaptı. Yani yedi faktöriyel yaptı. dört kere dörtten burası da on altı geldi. Doğru mu arkadaşlar? Ha on altı dediğim değer aslında yedi faktöriyel çarpı sekiz çarpı iki midir? Buradan da yedi faktöriyel çarpı sekize sekiz faktöriyel midir? sekiz faktöriyel çarpı iki geldi. Bakın aynısı geldi. Gördünüz mü? bir, iki, üç. Bunları topladığınız zaman bunların hepsini topladım. sekiz faktöriyel parantezini aldım. iki, dört, altı.
altı çarpı sekiz faktöriyel yaptı. Bakın bu ihtimallerin toplamı altı çarpı sekiz faktöriyel. Aynısından burada da var. Çarpı iki. Aynısından öğretmenin burada olduğu durum var. Öğretmen burada olabilir değil mi? Yani şu durumun aynısından yine olacak. Çarpı iki. altı kere iki on iki. on iki çarpı ikiden yirmi dört çarpı sekiz faktöriyel gelir. Cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Bursa gelecek. Evet, dediğim gibi bu soruda farklı farklı çözümler olabilir. İşin içine farklı şeyleri katabilirsiniz. Ya da şu an aklıma geldi. Tüm durumdan istenmeyen durumu çıkarıp da yapabilirsiniz. Özellikle bunu yapanlar varsa muhakkak yorumlara yazsın arkadaşlar. Hemen şimdi diğer sorumuza geçiş yapmak istiyorum. Evet. Diğer sorumuz da zor gibi görünen ama aslında kolay olan sınav ayarında bir olasılık sorusu. Aşağıda bir atış panosu verilmiştir. Bu atış panosunun A bölgesinde biri mavi, biri sarı iki şişe, B bölgesinde biri mavi, biri sarı iki şişe, C bölgesinde biri kırmızı, biri sarı ve biri mavi üç şişe bulunmaktadır. Bu panoya rastgele üç atış yapan Ahmet her bir atışta farklı bir şişe kırmıştır. Buna göre Ahmet'in A, B, C bölgelerinin her birinden birer tane şişe kırmış olma olasılığı kaçtır? Evet, bir, burada koşullu olasılık var. Olasılıkta, olasılıktaki formülüm neydi arkadaşlar? İstenen bölü tüm durum. Değil mi? İstenen bölü tüm durum. Şimdi burada her zaman tüm durumu bulmak, önce tüm durumu bulmak daha mantıklıdır. Şimdi kesir çizgimi atıyorum. Önce tüm durumu bulalım beraber. Bakın koşul olasılıktaki koşulum neymiş? Herkes farklı bir şişe kırmıştır. Ahmet her bir atışta farklı bir şişe kırmıştır. Şimdi arkadaşlar renkleri farklı ve boyutları farklı olanlar. Bakın boyutları aynı olanların renkleri farklı. Dikkat edin. Şunların boyutları aynı, renkleri farklı. Bunların boyutları aynı, renkleri farklı. Peki renkleri aynı olanlara bakalım. Renkleri aynı olanların da hep boyutları farklı gelmiş. Ha, o zaman diyeceğim ki sonuçta bu adam bana bu koşulu sunarken şunu dememiş. Her bir atışta farklı bir şişe, farklı renkte bir şişe ya da farklı boyutta bir şişe dememiş. Farklı bir şişe demiş. Demek ki ben burada geniş düşüneceğim. Biraz daha yüzeysel tepeden bakacağım. Yani arkadaşlar farklı derken her şeyle farklı. O halde buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi şişenin yedisi de birbirinden farklıdır. Çünkü renkleri aynı olanların boyutları, boyutları aynı olanların renkleri farklı olduğu için yedisi de birbirinden farklıdır. O halde ben yedi tane şişeden herhangi bir üç tane şişeyi seçtiğim zaman seçtiğim üç şişenin üçü de farklı olmuş olur arkadaşlar. Bu bir. Burası önemli. İkincisi farklı bölgelerden istiyor. İşim kolay. Herkes farklı zaten. A bölgesinde iki şişe var. Herhangi iki taneden bir tane seçebilirim. Çarpı. B bölgesinde iki şişe var. Herhangi iki şişeden bir şişe seçebilirim. Çünkü seçtiğim şişeler muhakkak birbirinden farklı. Değil mi? Bunların boyutu ama aynı, aynı ama renkleri farklı gördüğünüz gibi. C bölgesinde üç şişe var. üç şişeden herhangi bir şişe seçebilirim. Çarptığınız zaman yukarısı iki kere iki dört, dört kere üç on iki. yedinin üçlü kombinasyonu da otuz beş yapar arkadaşlar. Cevabımız ne gelecek? on iki bölü otuz beş gelecek. Umarım çözümlerim sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.